Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün her birlikten bir tane bastım. Ee, ben iki tane falan bastım. Ee, şeyler olmayanlardan. Şunları da hemen toplayalım. Her birlikten bir tane bastım. Bundan bir tane savaş yapacağım. Bir savaş yapacağım sadece. Ben savaş yapana kadar şuradan da okçu barbarlarımızı basalım. Bunların zamanı bitmiş. Doğru, bir daha yapalım. Bunların zamanı daha var. Bir taşla arkadaşlar e, bu altı gün özel. Evet, bir hafta. Bir taşla bakın öyle hızlı hızlı oluyor. Ha, biz şeyi doldurduk herhalde. Neyse. Gördüğünüz gibi of maşallah. Yine az var da alabileceğim bir köye girmem lazım. Pekka'ları, Pekka ile Golem'i önden salacağım. Sonra bakayım. Ejderimi üçe bastım bu arada. Kupa kupa almak için gireyim, bir de böyle yüksek bir köy olsun yani. Şu köye mi gireyim? Mesela bu köy olabilir. Bakayım bir belediyesi nerede bu adam? Altını yok yalnız ya. Alt ganimeti yok yani. Evet, buldum köyümü. Hem zorlu. Zorlu olsun ya. Mesela bu köy iyi ya. Goblin tipe bak, tövbe bismillah. Golem nerede? Golem Pekka. Ama şeyi temizleyecek değil mi? Oğlum çok kritik lan. Şimdi. Şimdi. Şurayı şöyle. Şundan da şöyle. Bunu şimdi yapmayalım. Tamam, büyücümüz dört seviye. beşe basmıştım ama daha da olmamıştı. Evet. Gidin şeye, şu içe almaya. Tamam, golemi bırakıyorum. Bıraktım. Şunu şöyle gönderdim. Hava savunması nerede adamın? Keşke şundan iki tane bassaydık. Noel büyüsünü de şöyle şuraya gönderelim. Şifacıya atalım bir tanesini. Pekka git. Lan Pekka. Ben de seni adam sanmıştım ya. Birlikler bitti ya. Vallahi. Kazansaydık iyiydi. Hadi ana ne yaptın la? Dur lan sen de.
Şu golemin ölmemesi lazım. Şunu iyice şey yapalım bence. Aha bizim ejder gidiyor ya. Gidecek. Gitti gidecek. Şu Pekka'ya bir şey olmasın da. Tek isteğim o. Ya hava savunması gitsin de aynen. Aynen aynen. Hava savunması gitsin de goleme bir şey olmasın. Hava savunmasını kır. Helal helal helal. Çok güzelsin. Çok iyisin. Ama üç tane var adamın işte. Sıkıntı, tek sıkıntı orada. yüzde elliyi aldık. Çok güzel. Ganimet önemli değil zaten şu an benim için. Evet. İki askerle gidiyorum. Oraya al bari. Ejder'in canı gitti ya. Şeyi de alamadık. Beklemenin bir anlamı var mı? Yok. Bekleyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar daha fazla böyle Clash of Clans'ta böyle askerlerin böyle tek tek basılması ya da değişik bir şekillerde basılmasının. Oo, bizim bunlar mı varmış? Eğer daha fazla bundan istiyorsanız like atabilirsiniz. Bitti bitti. Boşu boşuna kullandık. Neyse. Ben onları görmedim. Neyse. Güzel savaştı. Ganimetine girmedim zaten. Evet. Şöyle bir düzen yaptım bir de kendime. Şuradan şifa büyüsü basayım. Şifa lazım. Neyse arkadaşlar, daha fazla istiyorsanız dediğim gibi like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.